Günaydın.
Günaydın.
Deli kız nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ya bir her renk mi yakışır be mübarek?
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bana sabah bana günaydın yazmak yerine kızlar sessiz olur musunuz ya? Sessiz olun. Bana günaydın yazmak yerine neden Instagram'a giriyorsun diye bir mesaj atmışsın. Bana günaydın yazmadan Instagram storylerine bakan sensin zaten.
Canım benim ama senin daha
Ne oluyor yine sabah sabah ya?
Benimle kavga etti sabah sabah.
o saatte kavga değil ya. O saatte uyanmadığını biliyorum, o yüzden yazmadım. Ama sen o saatte uyanıyorsun normalde, pardon, erken uyanmışsın, genelde geç uyanıyorsun, senin yazman gerekiyor.
Yo, hep aynı saatte uyanıyorum. Hiç değişmiyor ki benim uyanma saatim.
Allah Allah.
Sen benden erken uyanıyorsun her gün.
Yani şimdi bunun lafı olmaz da bir günde sen atsan falan saatini kurup uyanabilirsin veya ben senden geç uyanayım, öyle çözelim mevzuyu.
Sen benden geç uyanırsan geç kalırsın sanki ama yine de sen bilirsin.
Aa, doğru söyledin. <laughs> Ama hayırlı bir şey için uğraşıyordum. Falan filan.
Bat kahve nerede Bat?
Görürsün. Kahveyi gönderdim.
Gelmedi bana.
Gelir anca yoldadır.
Ha, daha yeni yolladım.
Aynen aynen.
Okey.
Bat.
Yapacağım kahveleri ben getireceğim oraya.
Ha, olur, nasıl olursa.
Günaydınları her gün sen at, bu problemde çözüz.
Anlamadım.
Günaydınları her gün sen at, bu problemde çözüz.
Ya sıkıntı yok canım benim, öyle yazarım ederim, iyi geceler, günaydın, bunlarda sıkıntı yok da karşı taraftan da bekliyor insan. Teşekkür
Günaydın.
Ay, Aşkım mı?
Aşkım.
Aşkım? Oha. Radara yakalandınız. Yavaş, hızınız 180.
Demek yasak mı acaba?
Değil aşkım, istediğini diyebilirsin.
Böyle çok iyi. Dur.
Bilmesek story attığını.
Benden hızlı mı çıktı?
Beni koydun.
Ne haber?
Gizem ne haber?
YouTube reklamı giriyor.
Gizem.
Sana diyor.
Selam.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Siyah çok yakışmış. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Ona bakma merhaba.
Ne oluyor ya?
Berke şeyin nerede?
Neyim?
Melek tişörtün nerede?
Melek öldü.
Öldü mü?
Ruhu yaşıyor sadece artık.
Çok iyi oturdu valla.
Niye gülüyorlar arkadakiler acaba? Komik olan bir şey var mı sizce?
Niye üstüne alınıyorsun ki?
Arkadaşlar siz niye konuşmuyorsunuz? Kendiniz konuşsanız
Yani gülen iki kişiyi gördüğüm için o yüzden. Neyse Gizemciğim nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Mükemmelim. Bugüne hazırım. Sen?
Evet evet. Ben de iyiyim. Bugün gönderirler inşallah seni buraya.
Bakalım.
Bakalım inşallah gelirsin. Enerjin iyi hissettirdi çünkü.
Güzel enerji.
Evet. Ya bu görüntüyü görmek istemiyorum çok fazla. Bu daha iyi.
Günaydın.
Günaydın Görkem. Ne haber?
İyiyim. Uyuyan güzel. Senden ne haber?
Uyumuyordur da yine de sen bilirsin.
İyi uyudun mu?
Bayıldım zaten. Biliyorsun direkt.
Biliyorum evet.
Numaralar alındı mı?
Oo, bunlar dün telefonda uyuyakalmışlar. Patlatmam lazım, I'm sorry.
Uyuyakalmamıştır da o yine de sen bilirsin.
Bakışını at bize, bakışını.
Seni
Az önce bir öpücük yolladın ama ona karşılık verdim.
Ne?
Az önce bir öpücük yolladın.
Karşılık verdim diyor.
Tam ben de.
Aynur'dan beklenmeyecek hareketler.
Aynur!
Of!
Ne yapıyorsun ya? Nasılsın? Görkem'i gördüğün için çok mutlu gibisin.
Yani mutsuz olacağım bir şey yok ki şu an.
Bu arada Aynur, dün sordum bardağın yoktu. Bugün sana bardak getireceğim, haberin olsun.
Ya teşekkür ederim Görkem.
Artık ikimizin bir ortak bardağı olacak.
Ancak o zaman kışkırtırsın Beyza.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakışçı erkek. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi, bugün daha iyiyim, daha enerjiyim.
Nasıl ayağın?
Ayağım biraz daha iyi, şişlik biraz daha indi. Buz tedavisi yaptım dün gece. Ağrım da azaldı. Daha iyi yani.
İyi bari, sevindim.
Bugün çok şıksın. Şuradaki yırtmaçlar, detaylar falan var ya. Yakışmış, çok güzel giyiniyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugün bu bacakla gelmeye çalışacağım. İzin alacağıma inanıyorum.
Evet, terlikle geldin zaten değil mi? Tamam, merdivenlerden yavaş yavaş çıkarak gel. <laughs>
Dikkatli dikkatli geleceğim.
Evet, yavaş yavaş.
Aynen, artık şu tatlıyı yiyelim.
Evet, bu arada dün bana tatlıyı verdi çıkışta 2 dakikada. Ben onu yedim, çok beğendim. Bugün bir daha yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Ben sana bomba bir şey söyleyeyim. Ben senin ayağın için krem getirdim ya. ne kremi getirmişim biliyor musun?
Ha, evet. Ne kremi?
Tentürdiyot.
Allah kahretsin. <laughs> Olsun, senin düşünmen yeter.
Teşekkür.
Zaten şu an için buz tedavisi yapmam daha sağlıklı.
Yani tentürdiyottan daha yararlıdır.
<laughs> Evet. O zaman öpüyorum. Görüşürüz.
See you later. Öyle değil.
Nasıl bir içerik
Nasıl bir içerik? Onu bir anlasak.
İşte yani CV'si hoş olmayan kişiler şahsen.
Bunu söylediğin zaman aşabiliriz de senin bu buradaki olayını aşamıyoruz. Bizim sorunumuz asıl buradan başlıyor. O kolay bir iş. Basit çözülecek bir durum bence.
Senin için hep basit çözülecek bir şey zaten. İşte bu kadar ciddiye alıyorsan bunu benim söylememe gerek kalmaması gerekmiyor muydu?
İstediğimiz zaman çözülüyor. Bak, istediğimiz zaman çözülüyor ya.
Oğuz çekil oradan.
Bak sen söylememe gerek kalmasın gerekmiyor diyorsun. Ben sana bir şeyler söylüyorum, sen yine düzeltmiyorsun. Nasıl ilerleyeceğiz böyle?
Tamam,
sen bana söylesen ben bunu düzeltirim senin için istediğin diye.
İşte Ben de şu kafadayım. Benim sana bir şeyler söylememe gerek yok. Sen zaten öyle işte yorum yapmakla ya da paylaşmakla olmuyor. Bunu gerçek olduğunu belli etmen için takip ettiklerini temizlemen gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, bunu bana aktarsan Benim Instagram'da veya orada herhangi bir riskli biri yok.
benim mi söylemem lazım?
Bunu bana aktarsan ben zaten temizlerim. ben sana şununla geliyorum şu anda.
Bak, senin için riskli biri yok ama karşı taraf için risk mi değil mi bilemezsin karşı tarafın sana nasıl yaklaştığını.
Tartışmak istemiyorum burada.
Senin için
Tehlike gördüğün biri olursa bana söylersin, ben bunun önlemini alırım. Sorun değil. Ben sana şu an diyorum ki burada olan bir olay var. Bir dans olayı.
Ben ne diyorum, o ne diyor?
Ya aynı şeyi konuşuyoruz. Ben buradaki olaydan bahsediyorum. Dışarıyı çözeriz. Sen bana söylersin, yaparım, biter. Ama ben sana bir şey söylüyorum, sen yapmıyorsun diyorum. Sorun burada. Hani söylenip yapılacak bir durum var, söyleyip yapılmayan bir durum var. Hangisini alacağız kayde?
İkisini de.
Bence ikisini değil.
Evet, ikisini de. İkisi de bir sorun çünkü.
İkisi sorun değil. Senin sorunun çözülebilecek basit bir konu benim için.
Tamam, benim...
Ama ben sana 3 kere bir uyarı yapmışım. Dördüncü de hala karşımda. Söylemek istemiyorum. Yaptığın hareketi görüyorsun.
Dördüncü değil bu arada.
5-6'dır belki. Doğru söylüyorsun.
Hayır.
7-8 de olabilir.
Bu erkeklerin de istekleri
Ne yaptım? Yaptım mı?
Ne yaptım? Hata mı yaptım? Yapmadı. Manipüle etmeye çalışıyor.
Ben hatırlamıyorum yaptığımı bu arada.
Tamam neyse konuşuruz. Fazla zaman almayalım burada.
Aynen.
Gerek yok. Girsene.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
Allah Allah. İyilik, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Yani daha iyiyim.
Aa, okey.
Düne göre.
Süper, harika.
Gece konuştuk, iyi geldi.
Çok spor olmuşsun, güzel olmuşsun.
Evet.
Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Rica ederim. Ben iyiyim, keyifliyim.
Peki öyle durmuyor.
Yo.
Öyleyse yok,
Ay gerçekten haksızken haklı duruma çıkmaya çalışan beni çok geriyor.
Dün bazı şeyleri normalde kuramayacağım cümleleri milletin içerisinde artık sana hani söyledim bunu ama
çok da milletin içinde değildi şimdi.
Senin için ne anlam ifade ediyor bu?
Ya ben tam duyamadım o an, böyle fısıltıyla söylemiştin ya.
Nasıl yani ya? <laughs> Ne istiyorsun sen şu anda?
Tam anlayamadım yani. ben o anda yani.
Şu anda ne istiyorsun?
Bilmem ne istiyor gibiyim.
Kısık mı geldi orada?
Duyamadım canım, duyamadım. Çok kısıktı sesi.
Ter bastı şu anda. O zaman bağırarak mı söyleyeyim burada, onu mu istiyorsun?
Bilmem, söyle yani içinden geldiği gibi. Tam anlamıyla
O zaman tüm ekranların herkesin önünde seni çok seviyorum.
Ya.
Ama ben de bunu duyamadım senden nedense.
Ben de seviyorum ama yavaş yavaş artıyor yani şu an. Günden güne artacak.
Nasıl yani? Duyamadım, ne diyorsun? Çok gürültü var.
Ben de seni seviyorum. Sevmeye başlıyorum. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar duyan var mı ya?
Biz duymadık ya. Öyle bir şey
Ya da
cesaretli ol biraz.
Aynen, bekliyoruz.
Ya da yanlış cümle mi kuruyor? Duyamıyorum ben.
Ben de seni seviyorum dedim.
Bravo!
Yani.
Tamam yeter bu kadar size.
Bağırıyorsunuz arkadaşlar, utanıyorum ya. Kolay şeyler değil benim için, öyle hemen söyleyemiyorum biliyorsun.
Yeter bu kadar.
Benim de bu cümle yapısını gerçekten normalde de çok az hatta kullanmış bile değilim yani. Benim için de büyük bir olay bu. Ama bunu hak eden, değen bir kadın var karşımda. O yüzden çok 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 seviyorum seni.
Bravo! Bravo! Yeter bu kadar.
Ben de senin hak ettiğini düşünüyorum. İnşallah ya bu sevgi böyle yavaş yavaş artarak devam eder.
Daha doğru, oturaklı bir şekilde, en iyi şekilde ilerletiriz inşallah.
İnşallah. Ay çok mutlu oldum.
Öpüyorum o zaman.
Ben de seni öpüyorum.
Günaydın Hasret Hanım.
Günaydın.
Süperstar gibisin yine bugün.
Teşekkür ederim. Nasılsın, ne haber? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Çok iyiyim.
Nasıl gülüyor?
Çok iyiyim.
Nasıl gidiyor bizim çocuklarla, anlaşabiliyor musun?
Yani hepsi süper. Çok cana yakın hepsi. Gerçekten iyi çocuklar.
Şey
Hepsi birbirinden yakışıklı. İyiyiz yani.
Kendine en yakın bulduğun kim?
Hepsi.
Çözelim diyoruz. Hepsi olmaz.
Hepsi.
Hadi birini seçmek zorundasın.
Hepsi.
Hepsi değildir, yalan söyleme.
Düşme bu tuzaklara.
Ben ayrımcılık yapmam ya, hepsi.
Bu tuzaklara düşme.
Bize sor.
Ayrımcılık yapmazsın.
Aynen.
Kim diyor bu tuzaklara düşme diye?
Ya tuzaklık bir şey yok aslında ama <laughs> hepsi birbirinden şahane insanlar yani.
Ya Yani bir yakın gördüğün birisi vardır elbette diye düşünüyorum. Daha çok böyle bir auran, enerjinin tuttuğu birisi.
Ama Hepsiyle yakınım.
Ya yeter, ne yakın arkadaşlık kurmaya
Kanka birinin ismi rastgele ver de rahatlasınlar ya.
Rahatlamak içinse hepsini söyleyeyim. Berke olur, Mert olur, Oğuz olur.
Eyvallah kankam.
Ozan olur.
Tamam, o bana yetti. Tamam, yetti bana.
Alman gereken bilgiyi aldın mı Hasret?
Rahat mısın?
Ancak. Şimdi başka isimler gelseydi.
Allah
Bu telefon yüzüme kapanır gibi hissediyorum kendimi.
Yeni çocuğun oynaması.
Görmedim.
Çok
Beni öldürün ya. Beni alın buradan.